Hemen sorumuza dönelim. Şu anda 19 yaşındayım ve hayat amacımın ne olduğu, ne istediğim veya kim olduğum konusunda tam bir fikrim yok. Kendimi nasıl keşfedebilirim? Bu tür şeyler zamanla mı olur yoksa bir çaba ile mi bulunur? Benim gibi birçok arkadaşın da böyle hissettiğinden eminim. Öncelikle beklentilerimiz hakkında konuşacağım. İstiyoruz ki yıldızlar böyle bir dizilsin güzelce ve bu yıldızlara baktığımızda diyelim ki benim hayatımın amacı şu, yapmam gereken şey şu, yapmamız gereken şeyin hayat amacının bize dışarıdan bir şekilde verilmesi gerektiğine inanıyoruz istemsizce. Sorsalar ben kendim belirlemek istiyorum deriz ama şartların bir şekilde o kadar uyumlu olmasını istiyoruz ki kolayca yapmamız gerekeni anlayabilmek istiyoruz. Bunun temel sebebi basit esasında. İnsan kendi beynini herhangi bir şekilde bilinmezliklere karşı korkuyla savunuyor. Çünkü kısaca zaten kötü şey olma beklentisine korku diyebilmemiz mümkün. O zaman kendi amacını yaratman gerektiği bariz. Fakat şöyle bir problemimiz var ki kim olduğumuzu bilmiyoruz, ne olduğumuzu bilmiyoruz. Tam olarak bilmiyoruz. Belirli bir seviye bilgimiz var ama fakat bu bütün ne kadarını temsil ediyor bunu da bilmiyoruz. Kendi amacını yaratmak insana belirli seviye üzen bir şeydir. Çünkü hayal ettiği potansiyele sahip olmadığını içten içe bilir. Kimi zaman fırsatlardan dolayı böyle bir durum vardır. Kimi zaman yeterince kendi donanımı eksiktir. Herhangi bir şey. Bunu fark etmek zaten varoluşsal bir tehdit olarak algılanır ki kişiye kötü hissettirir. Beraberinde sorumluluk almak da söz konusu. Yani sorumluluk alman gerekiyor ve esasında belirli seviye küçümsediğin bir konuya bile yetersiz olduğunu görebilmek insanı gerçekten kötü hissettirecek bir şey yine. Ve bu da bize ister istemez ne yaptırıyor? Amacını fark etme noktasında kişiyi olabildiğince uzaklaştırmaya çalışıyor. Esasında burada çalışıyor şeklinde ifade ettiğim şey de yine bizim bir parçamız oluyor. Ama kaçıyoruz işte. Yani o başarısızlığı görmektense mümkün olduğunca kaçmak daha rahat geliyor. Tabii yine de ilerlemek isteyen bir insanın yapması gereken şey amacım ne sorusundan önce ben kimim, ben neyim sorusunu sorgulaması çok daha sağlıklı olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bu süreçte kişinin kendine farkında olmadan söylediği yalanları veya dışarıdan öğrendiği doğru diye, kültür diye şeylerin yanlışları onun bazı noktalarda amacının zamanla değişmesine sebep olabilir. Çünkü o yanlışlar o kişinin içinde giderek böyle sıkıntı çıkarmaya başlar ve eninde sonunda değişmeye başlarsa ister istemez bu amacı da etkileyecektir. Ben kimim sorusu esasında ben neyin aynasıyım gibi bir sorudur. Çünkü insanlara bakarsak yapay zeka öğrenmesine benzer bir şey karşımıza çıkıyor. Nasıl dersen, eğer ki sen bir mesela yapay zekayı 10 milyon adet köpek verisiyle beslersen ona artık bu şey köpek mi değil mi diye sorduğunda senin geliştirdiğin mimariye göre değişir tabii ki. O şeyin köpek olup olmadığını anlayabilmeye başlıyor. Fakat sen ona 30 milyon adet yanlış veri yükleyecek olursan artık köpekle kediyi karıştırmaya başlayabilir. Demeye çalıştığım şey şu: neyin doğru olup olmadığını yapay zeka bir nevi taklitle öğreniyor. İnsanda da böyle bir durum geçerli. Taklit ediyor. Eğer bu noktada hormonal sistemi daha motive edici şekilde ilerlerse ona dair bir yakınsama gelişiyor. Eğer tam ters şekilde cezalandırma alacak olursa da ondan uzaklaşmaya başlıyor.
Ve bunun totaline biz ben kimim sorusu gibi bir şey diyoruz. Tabii bunun arka planında bilinçaltı dediğimiz bir kısım var. Yani bizim farkında olmadan beynimizin işlediği, bizim reflekslerimize kadar karışmış olan, yani sanki kanın diyebileceğimiz ama farkında olmadığımız parçalarımız oluyor. Bunları anlamak zaten en önemlisi. Çünkü kişinin zaten anlık algısını algılayabilmesi, fark edebilmesi belirli seviye daha kolay. Fakat reflekslerini en iyi şekilde tespit edebilmesi çok zor. Çünkü bunları kendisine itiraf etmeye çalışması gerekecek bazı noktalarda. Çünkü farkında olmadan varsayımları çok yanlış olabilme ihtimaline sahip. Bu belirsizlikleri daha iyi anlamak için yapılması gereken şey ise bir nevi test etmek gibi düşünebilirsin. Nasıl test etmek diye soracak olursan, ister doğru dediğin şeylerin seni ne zaman zora soktuğuna veya ister yanlış dediğin şeylerin ne zaman işine yaradığına bak, bunların sana neler hissettirdiğine bak, gerçekten öyle hissediyor musun buna bak. Çok fazla soru sorabilmek mümkün. Belirli seviye yapılması gereken şey işte ayırt etmeye çalışmak ve çelişkileri yakalamak. Eğer çelişki yakalarsak genellikle bir konuda bizim bir farkındalığımız eksiktir. Ve gelelim şimdi de amaç kısmına. Amaç için çok ironik bir şey gerekiyor. Amaç belirsizlik içermek zorunda. Nasıl yani? Bunu şöyle düşünebilirsin. Komik bir tane örnek vereceğim. Aklıma bu geldi çünkü. Sen suyun içinde devasa bir balondasın ve elinde de tabanca var. Senin yapman gereken şey eğer ki o balonu patlatmaksa nişan alman çok da anlamlı değildir. Şurayı veya burayı vuracağım demenin çok bir anlamı yoktur. Çünkü esasında hepsi aynı sonucu verecektir. Burada demeye çalıştığım şey esasında şu. Sonucu belli olacak bir şeyin amaç olarak kişi tarafından sürdürülebilmesi pek mümkün değildir. Çünkü insanın işleyişinde mümkün olduğunca bir kumar mantığı vardır. Eğer %50-50'ye yakın bir olasılık varsa kişinin uğraşması çok daha mümkündür. Ancak net bildiği bir şeye karşı kolay kolay motivasyon elde edebilmek mümkün değildir. Burada demeye çalıştığım şey şu. Eğer sen çok net bir amaç isteyecek olursan o amaca eriştiğin anda o amacı terk etmen çok olası. Çünkü sonucunu öngörebiliyorsun. Yani neden yapman gerektiğine dair kendi kafanda bir algı oluşturamazsın. Duygularını ilerletebilecek bir döngü çıkarabilmek buradan çok zor. Yani biz amaç belirlemeye çalışırken şikayetçi olduğumuz belirsizlikler olmasa esasında biz amaç diye bir şey edinemeyiz. Ya biraz ironik bir durum aslında. Sonuç olarak şunu demek gerekiyor. Herkes sırtını bir noktaya yaslamak ister. Herkes mümkün olduğunca kendinden daha güçlü gördüğü bir dayanağa sırtını yaslamak ister. Çünkü boşluktan düşüyor gibi hissederiz. Fakat komik şey şu ki o sırtımızı yasladığımız şeyler de boşluktan düşmeye devam ediyor bizle beraber. Biz onlara yaslanınca güvende gibi hissederiz ama ne zaman ki onlar da yıkılmaya başlayınca işte o zaman kişi yeni bir aydınlanma seviyesine erişmeye başlıyor. Bunun temel sebebi ise çok basit. Çok fazla bilinmeyen var hayatta ve bu kadar fazla bilinmeyenin döndüğü bir evrende her şey aniden oyun değiştirici etkiye sahip olabiliyor. 90+5'te atılan bir gol her şeyi değiştirebilir. Sen yaptığın çok basit bir şey kelebek etkisi dediğimiz şekilde çok büyük bir içsel olayın başlangıcını tetiklemiştir ve farkında değilsindir. Bu da olabilir. Öngöremiyorsun. Bu yüzden net olmayan bir şeyde biz başarı elde etmeye çalışacaksak yapmamız gereken şey Bir tür yalan söylemek olacak ki kendine inanman gerekiyor, amacına inanman gerekiyor. Çünkü inanmak dediğimiz şey bilinmeyenlere rağmen, sayısız korkuya rağmen umudu terk etmemek oluyor. O umut seni amacına yakınlaştırıyor. Bu ise seni daha başarılı olma olasılığına yakınsatıyor. Yani amaca ulaşmak için çok ciddi bir yakıttan bahsediyoruz. Umutlu olmakta fayda var. Her şey ne kadar kötü gözükürse gözüksün. Tabii şuna dikkat etmekte de fayda var ki ne kadar gerçekliklerle yaşarsak umudumuz bizi bir o kadar daha olasılıksal olarak başarıya götürebilir. Çünkü biz eğer ki sırtımızı yasladığımız doğrular eğer ki yalanlarsa, yani biz farkında değilsek, o zaman o umut kırıldığında biz suçlu umudumuzmuş gibi davranırız ve her şeye umutsuz yaklaşmaya çalışırız. Ama temel mesele esasında sırtımızı yasladığımız yanlışlarla alakalıdır. Kendine inanmayı terk edip bir insanın kendinden nefret etmeye başlaması burada tercih edilecek akıllıca yaklaşım değil. Kapanışımızı şu şekilde yapmamız güzel olur. Bu soruya ben verdiğim cevapla sadece bir perspektiften yaklaşmış oldum. Farklı bir kelime, farklı bir konsepte odaklansaydık bu soru yine farklı şekilde cevaplanabilirdi. Bu soru sayısız defa sayısız farklı şekilde cevaplanabilirdi. Bu soruya bir tane cevap vermek istediğimiz şeyi elde ettiğimiz anlamına gelmeyecek. Bu yüzden amacımızda da bir şeye ulaşmaya çalışırken esasında aynı soruları tekrar tekrar sadece farklı yaklaşımlarla sormakta fayda var. Burada inançtan bahsetmemin en temel sebebi şu. İnanç olmaksızın kişinin ilerleyebilmesini sağlatabilecek bir motivasyon kolay kolay ortaya çıkmıyor. Yani bir rüyaya inanıyor olma ihtimali ona inanmamaktan daha büyük başarı getirebiliyor. Çünkü birinde hiçbir şey yapmıyorsun, başarı oranı sıfır, evet başarısızlık yok. Diğerinde ise başarısızlık oranı yüksek ama başarı olasılığı var. Ve beraberinde şunu unutmamakta da fayda var. Başarısızlık dediğimiz şey başarıdan bir önceki adımdır. Çünkü başarı dediğimiz şey için yapılması gereken şey denemektir. Denemenin kaçınılmazlarından birisi ise bilinmeyenlerle çarpıştıktan sonra hata yapmaktır. Yani bu senin suçlu olmanla alakalı bir şey değil. Zekan yetmez, duyuların yetmez, tecrüben yetmez, herhangi bir şey yetersiz kalabilir. Ama o yetersizlik var diye durmanın da anlamı yok. Her şey anlamsız diyecek arkadaşlarıma da şunu diyerek kapatmak istiyorum. Kendi hayatının anlamını tüm hayata uyarlamaya, entegre etmeye çalışacak olursan seni kırarlar. Kendi anlamını kendi içinde yaşa ve kendi anlamını dışarıda ısrarlı bir şekilde görmeyi bekleme. Çünkü her şey seninle ilgili değil. Her şey bizimle ilgili değil. Olmak zorunda da değil. Ve böyle olmaması bizim çaresiz, zayıf varlık olduğumuzu yüzümüze çarptığı için bundan üzülmemize gerek yok. Bu sadece bizim bir gerçeğimiz. Kabullenmeden zaten ilerleyebilmek mümkün değildir. İnkar ne kadar devam ederse kişi o kadar uzun süre acı çekmeye devam edebilir. Görüşmek üzere.